Tokat'ın sucuğunun da meşhur olduğunu biliyor muydunuz? Ben buraya gelince öğrendim ve bu sucuğun daha önceki bildiğim tüm sucuklardan farklı olduğunu gördüm. Bakar mısınız? Beze basılıyor. Bezde sucuk. Diğer şehirlerimizde sucuk bağırsağa basılır.
Evet.
Burada beze basılıyor.
BEZ SUCUK, evet.
Hemen tadalım. Bakalım bez sucuk nasıl? Lezzetli mi değil mi? Şimdi ona karar vereceğiz.
İnşallah beğenirsiniz.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah.
Sağında sucuklu yumurta yapıyoruz. Tereyağımız eridi.
Tereyağımız eridi. Kesmiş olduğumuz sucuklarımızı dilim halinde tavamıza koyuyoruz.
Tokat sucuğu az yağlı oluyor.
Kızaranları çeviriyorum. İki yüzü de kızaracak.
Oh, çok güzel kızarıyor. Siz yumurta kırmadan ben sucuğun tadına şöyle bir sade bakmak istiyorum.
Tabii.
Bakalım sade nasıl? Sucuğa en çok yakışan şey yumurtadır ama önce bir sade bir bakayım. İlk defa yiyeceğim çünkü bez sucuk. Üzerine yumurtalarımızı kırdık. Bu arada sucuk çok lezzetli.
Çok az bir tuz. Tamamdır. Karıştırmıyorum. Göz olsun yumurtalarımız. Göz göz pişsin.
Evet, Tokat kahvaltılarının vazgeçilmezi bez sucuklu yumurta.
Tamamdır. Yemeğe hazırdır yumurtamız.
Hemen tadına bakalım. Bir diğer ismi de elbiseli sucukmuş bu sucuğun. Tadına bakıyorum.
Evet.
Hemen mikrofonu ben size vereyim yine. Yumurtasını patlatıyorum.
Evet.
Oh. Tokat sucuğu çok lezzetli bir sucuk. Özellikle baharat oranı çok dengeli. Aşırı bir baharatı yok. Yedikten sonra kesinlikle ben rahatsız edeceğini düşünmüyorum. O yüzden yaz kış dört mevsim yenecek bir sucuk.
Aynen.
Soğutmadan bu güzel sucuklu yumurtamızı yiyelim ve ardından devam edeceğiz.
Afiyet olsun.
Dünyanın tadını Tokat'ta çıkarmaya.